Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçek hayattaki halimi yapacağız. Acaba nasıl olacak merak ediyorum. Neyse başlayalım. Şimdi giriyorum mağazaya. Girdikten sonra benim yüzüm nasıl bir şey yani arkadaşlar, ben sürekli gözü kapalı bir kız olurum yani, gözü kapalı severim ben kendimi. O yüzden bunu seçerim. Saçım çok şey birazcık yani ten rengine benziyor. Ten rengi değil de şey kahverengiye benziyor birazcık. Kahverengi saç ol- olmadığı için almak da yok ya. Nerede lan kahverengi? Bu da uymaz ki. Ha buldum. Bunun rengini geri, geri alacağım. Benim saçım sarışın değil arkadaşlar. Rengini alacağım. Üstümde ne giymişim acaba? Siyah bir şey, böyle siyaha benziyor. Ne gibi acaba? Çok böyle siyah benziyor, şort gibi. Düşünmüyor, şort gibi. Bir şey işte. Ha buldum. Bu oldu bu. Bu evet bu. Her zaman kot pantolon, kot etek giyerdim. Kot etek değil, kot pantolon giyerdim. Evet, bunu buldum. Evet, ben her zaman nasıl bir ayakkabı giyerdim? Terlik giyerdim, normal bir terlik giyerdim yani hiçbir şey giymezdim. Ama normalde yani bir yere gittiğimizde, eve geldiğimizde ayakkabı giyerdim. Normalde tercih, terliği tercih ediyorum. Neyse atlayabilirim. Şu an eldiven kullanmıyorum. Bu yüzden geçtim. Gözlük de kullanmıyorum şu an. Göz çantam var benim bir tane. Nasıl bir çantam? Hello Kitty'li var böyle. Şey popitli var. Hello Kitty popitli. Hello Kitty popitli olarak hangisini seçsem ki? Hiçbir bilgim yok. Aa buldum. Hello Kitty çantasını takabilirim. Ama bu popitli değil ki. Popitli olması gerekiyor. Allah Allah. Ben küpe takıyordum değil mi? Evet, küpe takıyordum arkadaşlar. Ben ee, altın top gibi şey küpeler takıyorum. Bu olur mu acaba ya? Bu çok da benzemiyor ama. Neyse bu olsun. Eldiven takmıyorum zaten. Neyse avatarım böyle. Evet arkadaşlar, gerçek hayattaki halim böyle. Siz de beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse. Şimdi saçımı düzeltmeye gideceğim. Çok küçük ya. Hop.
Saçma zincir çıkarmalıyım. Efendim. Devam edelim. Kardeşimle konuştum çünkü abla bir baksana dedi. Tabii baktım. Geri döndüm. Evet, işte saçım böyle. Çok da benzemiyor aslında. Ee, çok da benzemiyor arkadaşlar. Gene de olsun. Evet, benim gerçek hayattaki halim böyle. Eğer e, beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.